Arkadaşlar herkese merhaba. Bu akşamki videoda Personel Takip 2025 adlı programda puantaj modülünü beraber inceleyelim. Puantaja kayıt yapacağız. Puantaj dönemiyle alakalı olaraktan verilerimizi göreceğiz ve puantajın işlenmesi hakkında bilgi sahibi olacağız arkadaşlar. Şimdi ben programımı buradan çalıştırıyorum. Programa giriş yapıyorum. Benim ilk açılan ekranda bakın puantajla alakalı olduğu için ben hemen şurada ana sayfaya da dashboard'u bu şekilde ayarladım arkadaşlar. Şu anda burada hiçbir puantaj işlenmediğinden puantaj işlenmediği uyarısı veriliyor. Burada iki tane personelimin olduğunu gösteriyor. Tabii bu Ayman İnşaat için geçerli. Alfa Elektrik için açtığımda da 3 tane personelimin olduğunu gösteriyor. Puantajım işlenmiş olsaydı ben burada toplam mavi yaka personel sayımı, burada mavi yaka işe gelen, mavi yaka işe gelmeyen personellerimin sayılarını görmüş olacaktım arkadaşlar. Dolayısıyla puantajımıza geçelim. Bugün bu modülü bir güzel inceleyeceğiz. Yani şurada puantajla alakalı olaraktan şu maaş kısmında personel maaşı, puantaj özet ve gelir kesintileri beraber görmüş olacağız. Şimdi bakın arkadaşlar, Ağustos ayı otomatik olarak önüme geldi. Burada 30 Ağustos'un resmi tatil olduğu, burada Temmuz ayında 15 Temmuz'un resmi tatil olduğu, şurada Mayıs ayında 1 Mayıs'ın ve 19 Mayıs'ın resmi tatil olduğu, burada 1 Nisan ve 23 Nisan'ın resmi tatil olduğu, mesela Haziran ayında Kurban Bayramı, şurada Mart ayında da bizim Ramazan Bayramımız resmi tatildi. Buradan 1 Nisan'ı da almış oluyor. O da resmi tatil arkadaşlar. Yani o resmi tatil buradan geliyor. Bunun haricinde biz şimdi Temmuz ayındaki puantajımızı işleyelim. İlk önce şunu göstereyim. Ben birin üzerine geldim. Bugüne ait sütunu seçmek için kullanınız diyor. Ama bakın bu üsttekinde onu demiyor. Şurada diyor 1'de. Yani ben 1'e tıkladığımda bu sütunu komple seçip mevcut diyebilirim. Şu iki kişi daha önce 6 gün boyunca çalışmıştır. O yüzden bu iki kişinin hafta tatilinin olduğunu varsayalım. Şimdi ben mesela burada bunu kaydederken, şimdi şurada biraz önce hiçbir kaydım yoktu. Zaten bütün kaydım bu şekilde. Bakın. Burası hafta tatili, burası resmi tatil, bu da mevcut olanlar arkadaşlar. Dolayısıyla zaten açıklamaları burada da yazıyor. Açıklamada burada yazıyor arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Mesela ben 2'yi seçtim. Hepsini mevcut yazdım, kaydettim.
3'ü seçtim. Mevcut yazdım, kaydettim. Yukarıdan aşağıya elim shift'e basılıyken çektim, kaydettim. Bakın burada mevcut dedim hepsine. Şimdi arkadaşlar bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 gün burada çalışmış. Dolayısıyla şunları seçtim. Ben buraya hafta tatili işaretleyeceğim. İlk puantajımı doldururken bu şekilde doldurmam gerekiyor. Şunların da o günkü çalışmaları mevcut arkadaşlar. Şimdi dolayısıyla bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 buranın hafta tatili olması lazım. Buranın hafta tatili olması lazım. Ben bunu böyle bir kaydedeyim de. Şimdi size şunu göstermiş olacağım. Diyelim ki ben buradan geldim. Elim shift'e basılı sonuna kadar seçtim. Mevcuta bastım. Şimdi bakın ne diyor bana. Personelin 6 günlük çalışması mevcut. 7. gün hafta tatili veya çalıştıysa hafta tatili çalışması girilmelidir. Ben buraya HT olaraktan, yani hafta tatili olaraktan girilsin istedim. Şimdi ne oluyor burada? Onu da şöyle görelim. Burada mevcut yazmıştık arkadaşlar. Şimdi ben buna mevcut yazdığım için ve resmi tatile denk geldiği için hafta tatiline denk gelen resmi tatil çalışması şeklinde üstüne gelince bir açıklama çıktı. Bakın burada hafta tatili olduğu, burada resmi tatil olduğu ortada. Şimdi arkadaşlar ben bunu tekrardan şöyle seçtim. Tabii videodan dolayı biraz kasma yapıyor. Bunu böyle aldığımda ben bunların hepsine mevcut diyeceğim. Ondan sonra geri kalanı da dolduracağım. Şimdi burada şuna dikkat edeceğiz. Resmi tatil diye burası. Bunları seçiyorum. Tekrardan resmi tatil olarak düzenlememi yapıyorum. Artık ben bunu kaydedebilirim. Benim 30 günlük puantaj kaydım bitti. Şimdi burada dikkat edeceğiz demiştim. Şunları ben tek tek mi sayacağım? Hayır. Program benim yerime otomatik olaraktan saysın istemiştim arkadaşlar. Biraz önce onun için ona tamam demiştim gelen mesaja. Dolayısıyla her 6 günden sonra 7. günü hafta tatili olarak işaretliyor. Her 6 günden sonra 7. günü hafta tatili olaraktan işaretliyor.
Şimdi burada arkadaşlar farz edin ben bu kişinin gelmediğini işaretleyeceğim. Onun için de size bu formu bir göstermiş olayım istiyorum. Şimdi burada arkadaşlar normal çalışmada işte bu kadar normal çalışmamız mevcut. Burası hafta tatiline denk gelen resmi tatil çalışması. Bu tam olarak sığmadı ama üzerine gelince çıkıyor. Kodu HRC arkadaşlar. HTC hafta tatili çalışması, RTC resmi tatil çalışması. Şimdi burası normal çalışmalarda işaretlediğimiz kısımdı. Burası fazla çalışmalarda işaretleyeceğimiz kısım. Mesela 2 saat, 3 saat artık ne kadarsa yarım saat fazla mesailer mi vermek istiyorsunuz? Onu buradan veriyorsunuz fazla çalışmadan. Personelinizi saatlik çalıştırıyorsanız onu buradan veriyorsunuz. 1 saatle 12 saat arasında seçim yapabilirsiniz. Ücretli izinlerimiz ve ücretsiz izin rapor ve devamsızlıklarımız da burada arkadaşlar. Bunlar da saatlik kesinti yapılması gereken izinlerimiz. Şimdi ben burada devamsız işaretleyeceğim demiştim. Devamsızımı işaretledim. Kaydettim. Şimdi aynı personele burada, burada, burada seçtim. Sağ tıkladım. Bakın arkadaşlar bu defa fazla mesai vereceğim. İkişer saat şunu telafi etmek için fazla çalıştığını düşünelim. Ve puantajımı bu şekilde bitirmiş olayım arkadaşlar. Diğerlerinde zaten hangisini seçerseniz ona göre hesabını yapıyor. Bakın üzerine geldim devamsız. Üzerine geldim 2 saat fazla çalışma. Hafta tatiline denk gelen çalışma. Hafta tatili. 2 saatlik fazla mesai. Resmi tatil olduğunu görmüş olduk. Şimdi ben tekrardan kaydetmiştim zaten. Bir daha kaydete basayım. Burada bir progress bar var. O bitene kadar herhangi bir işlem yapmıyorsunuz arkadaşlar. Dolayısıyla şimdi artık ben burada kişinin bunu seçtiğim zaman, mesela Ahmetcan'ı seçelim çünkü burada verileri daha fazla girmişiz. Excel'e aktar dediğimde bakın Excel'e aktarmayı yaptı. Puantaj Excel'e aktarıldı. Şuradan Excel'i göstersin. Excel'i göstermediğini bildiğim için ona basıyorum arkadaşlar. Bakın Temmuz 2025 döneminde işte Ayman İnşaat Sanayi Ahmet Can. Burada 31 günlük bir çalışma mevcut. Bu bugünkü tarihimiz arkadaşlar. Burayı açmayı unutmayın. Zaten bunu hani siz kendiniz baskı ön izlemede görürsünüz. Bugünkü tarihi alıyoruz buraya. Şimdi burada 31 günü çekiyor Temmuz ayımız arkadaşlar. Çalışma gün sayısı burada 30. Neden dolayı çalışma gün sayısı 30? Bakın bir devamsızlığımız var. O da burada yazıyor. Şimdi fazla mesai bu saat olaraktan yazıyoruz arkadaşlar. Bakın 2, 4, 6 saat fazla mesaimiz var.
Toplamda da 30 günlük bir çalışması mevcut bu kişinin. Dolayısıyla buraya adını soyadını elle yazacak, TC kimlik numarasını yazacak, kabul edip etmediğini yazacak ve imza atacak arkadaşlar ki bu şu açıdan önemli. Diyelim ki bu kişiyle daha sonrasında işte ben devamsızlık yapmadım, fazla mesai yaptım, şu bu falan diye bir şey çıkmasın diye bunu kişiye imza atıyorsunuz. Ve dosyasında da saklıyorsunuz arkadaşlar. Bunun dışında ben programa tekrardan şuradan kaldığım yerden devam edeyim. Şimdi diyelim ki ben yine bu kişinin üzerinden gideyim. Sağ tıkladım, dönem puantajı dedim. Şimdi dönem puantajına baktığımda kırmızıyla 2000 liralık devamsız kesintisi olduğunu görüyorum. Burada devamsızlık kesintisi var. Kategori gider. Kesinti olduğu için bu kişinin gideri arkadaşlar. Ama bunun haricinde bakın 1, 2, 3 tane de ikişer saatlik fazla mesai ücreti varmış. Bu da geliri arkadaşlar. Şimdi ben burada desem ki bana gelirleri göster, bana kesintilerini göster ve bana tümünü göster dediğimde bana bunu bu şekilde göstermiş oluyor. Şimdi arkadaşlar şuradan da resmi tatil çalışması olduğu için burayı görelim. Bakın burada da firmanın kat sayısına göre resmi tatil gelirleri var. Gelirleri göster dediğimde bu kesintiler daha önce avans aldığı için burada da maaş hesabına dönüş oldu arkadaşlar. Bakın şimdi normalde bu puantajdan geliyorum. Dönem puantajına bastım. Dönem puantajında bana kesintileri göster dediğimde avans aldığı için maaş hesabına geçiş yapıyoruz. Burada kesintisini görmüş oluyoruz aynı zamanda. Ve geri tuşuna bastığımda da puantaja geri dönmeyi sağlamış oldum arkadaşlar. Daha doğrusu hangi sayfadan geçiş yaptıysak geriye bastığımız zaman, bunu sağ klikte de yapmıştım. Buradan geriye bastığımız zaman işte puantajdan geldiğimiz için tekrar bizi puantaja attı. Şimdi bunun haricinde arkadaşlar burada maaşlarda personel maaşları dediğimizde işte bakın avansı burada görmüş oluyoruz. Puantaj hak edişinden fazla çalışmadan 3750. Bakın burada 1200 lirayı gösteriyor Ahmetcan'da. Bunun dönem puantajına geldiğimizde 2000 liralık buradan bir kesintisinin olduğunu, gelirlerinin de şurada tümünü göster dediğim şey, gelirlerinin de işte 3100 küsurat, 3180, 3195 falan işte gibi bir şey oluyor. Onu da personel maaşlarında 1200 lirada buradaki puantajdaki gelirler ve giderler birbirinden toplanıp çıkartıldığında 1200 lira bir fark olmuş oluyor. Burada personelimizin maaşı 60.000 lirayken 61.200 liralık bir ödenek alması söz konusu. 75.000 liralık bir maaş söz konusu.
3750 daha işte 78.750, 15.000 lirasını zaten avans olarak ödemişiz. Geri kalan ödenmesi gereken tutar da 63.750 olaraktan görünmüş oldu. Puantaj özete bastığımda işte Bilge Kazaz'ın puantaj özetinde diyelim ki burada işte personelimiz beyaz yaka mavi yaka neyse dönemi, çalışma gün sayısı, işte maaş tutarı, puantajdan hak ettiği fazlalıklar, fazla mesaiden dolayı. Burada bu şey var arkadaşlar. Maaş tutarının toplamı var. Şu ikisinin toplamını buraya alıyoruz. Fazla mesai burada 6 saat fazla mesai var arkadaşlar. Devamsızlık kesintisi burada 1. Şurada iki kat olarak işaretlenen bir şey var. Bu iki kat dediğimiz hani resmi tatil çalışması. Bu buraya normalde bu hafta tatili, bu resmi tatil çalışması arkadaşlar. Bir günlük resmi tatil çalışmamız var. Hafta tatili burada 4. Burada da 4. Bakın resmi tatilde de bu çalışma olarak değil arkadaşlar. Sadece resmi tatili var. Ben puantaja tekrardan girip Ahmet Can'a bakalım. Resmi tatilde çalışmış mı? Ahmet Can'a baktığımızda resmi tatilde çalışmamış. Resmi tatil çalışması burada arkadaşlar var. Bir de burada var. Şimdi ben buradan dönem puantajı dediğimde işte hafta tatiline denk gelen resmi tatil çalışması bu arkadaşımızda da varmış. Şimdi ben buradan maaşlardan gelir kesintiye bastığımda işte burada iki tane kesintimiz var. Bir 5000 liralık avans, bir 15.000 liralık avans ödemeleri yapılmış. Onu da burada görmüş oluyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla puantaj özetimiz de bu şekilde. Şuradan Alfa Elektriğe geçtiğimizde de Alfa Elektriğin puantaj özetlerini görebilirsiniz. Yani puantaj işlemi ayrı ama hangi firmanın hangi yerde yetkisi varsa o onu görebileceği için ben şu anda admin kullanıcıyım arkadaşlar. İşte Alfa Elektrik'teki kalkıp diğerinin puantajını göremeyecek veya işte Aymar Elektrik'teki kalkıp öbürünü göremeyecek. Ancak kendi personellerini görecek. Eğer kişinin yetkisi varsa buradan istediğini açıp görebilmesini sağlamış olduk arkadaşlar. Bunun haricinde maaşlarla alakalı olaraktan burasıydı, puantajla alakalı olaraktan da burasıydı. Puantajla maaş birbiriyle iç içe olduğu için her iki modülü beraber anlatmış oldum. Bu akşamki videoda bu kadar olsun. Eğer video hoşunuza gittiyse kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olabilir. YouTube kanalımda videonun altına yapacağınız beğeni ve yorumlarla bizlere destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.